Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, FIFA oynayacağız. Bakalım FIFA nasılmış? Ben de denedim. Ronaldo çıkardım yani. O kadar diyebilirim. Çok güzel. E, hatta ben şimdi oraya gireyim. Ya. Alma diyeceğim. Al nerede? Aa, en baştan başla, çok güzel. Arkadaşlar hemen hemen alalım. Arkadaşlar bu arada bu şarkı e, eğer siz duyursanız bu şarkı ee, şey şarkısı. İşte FIFA World Cup şarkısı. Arkadaşım eşi. Şöyle. Ne oldu lan? Hani yaptı. Olmadı değil mi ama neyse. Ronaldo'yu çıkarmış olduk. Güzel oldu aslında.
Hey, how's your day?
Bura nereydi?
So you like my picture, so I thought that I'd just say, hey, what you up to?
Ha, grafik ödülleri falan filan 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 filan.
Weather's pretty bad here.
Hemen hemen arkadaşlar başlayalım.
Has it been the same for you?
Bu arada bu benim sağım.
You're pretty cool in your profile.
Şimdi gösterdi, bu benim sağım Arka transfer.
We could back and forth forever.
Vinicius Junior Junior Vinicius Junior. Klasiği de geçirdik olan yani. Program ödülleri falan filan falan filan filan falan. Ben de bir izleyelim.
How's your day? So you like my picture, so I thought that I'd just say, hey, what you up to? Weather's pretty bad here. Has it
Ha şimdi şey hemen bu neymiş? Hebede hebede hebede. Nasıl lan? Jeton toplamak için sanal çubuğu kullan. Defans oyuncusuna dikkat. Hayırdır kardeşim? Hayırdır? Yaparız. Gel sana arkadaşlar biz yaparız ya. Sıkıntı yok bizim için. Neyse.
Oldu. Arkadaşlar biraz bekletiyor. Güzel bir bekletmedi. Ama azıcık bekletti. Arkadaşlar size Ronaldo'nu göstereyim. Bakın Ronaldo şurada arkadaşlar. Versene şu pası oraya. Oğlum versene ya. David Beckham da var arkadaşlar. Onu e, ödül olarak verdiler. Yani bir hediye olsun diye. Yani bak bu kadar. Ha, Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Çok saçma bir goldü ama neyse. Ronaldo dönüp vurdu hemen. Irvine. Arkadaşlar e, futbolu da Uruguay yani e, işte Ukrayna milli takımı geldi. Mutlaka yani şey yapın yani. Yalnız. Mutlaka oyun. O yine vuruyor kaleci. Ya. Ronaldo oralara gitme Ronaldo, bak sen oradan doksan birlik soruyor. Ronaldo dışarı. Hadi be. Abi bizi bilmiyoruz yani bizim sıkıntı yok yani. yetmiş ikinci dakikadayız. De Jong güzel verdi David Beckham. David Beckham Ronaldo yordu. Ronaldo kaleci. Cristiano Ronaldo. Güzel denedi ama. Ronaldo. Ronaldo. Orada boşsun ve Ronaldo. Vay be. Aha var ya benim arkadaşlar dün e, video çekmemiştim. Ben bunun için üzüldüm. Rovaşata gol attım Ronaldo'yla. FIFA'da. Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda e-futbola geçeceğim. Oradan size takımımı göstereceğim. Sonra da diğer yerlere gideceğim inşallah. Sonra Cahil David Beckham. Beckham. Ronaldo, Cristiano Ronaldo çok hızlı pas. De Jong. Ronaldo yordu. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo kaleci. Muslera. Arkadaşlar ben Ronaldo'yu e, kramponlarından tanıyorum. Yani o kadar sevmişim Ronaldo'yu, o kadar yani. Vinicius Junior çok güzel vuruyor topa. Beleş gol. De Jong. Çok açılım attı De Jong. De Jong. De Jong. Gol atıyor De Jong. Orada çok güzel durdu De Jong. Çok güzel. Arkadaşlar niye bu kadar kolay ya? Boyun. De Jong. Cristiano Ronaldo. Boşluğa doğru koşuyor. Ronaldo.
Ben olsaydım o, o e, ömrüm mü? Ben olsaydım arkadaşlar yani dipten altmışı vurdum ama bu sefer şımardı. Ve maç bitiyor. Bitti de. Yani bitti ya, hadi ya. İşte bak. Evet. Güzel. Arkadaşlar bu eğitimleri bitirdikten sonra şey yapacağım. Yani videoyu kapatacağım yani sonlandıracağım. Kapatacağım ya, sonlandıracağım ya. elli bir. Arkadaşlar ben en iyisi bonus ödüllere geleyim. dört yüz iki birikmiş. dört. Aga. Yeter oğlum ya. O ne öyle? Arkadaşlar ben bilemedim, bir tane daha yapacağım. Ha, bir tane de yapayım. Bir tane yapayım. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da yetmiş beşe hemen girelim. Arkadaşlar bir şey bir dakika ya. Arkadaşlar şimdi benim karnım aç ya. Ay. Ya aç aç yani bir seri video çekeceğiz ya. Bu arada gerçekten karnım aç şu anda. Gerçekten karnım aç. Ah, açlıktan ölüyorum ya. Açlıktan ölüyorum. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dayanabiliriz inşallah. Ronaldo. Oo, doksan vurdu. Kaleci Muslera tuttu. Abi Muslera diyorum ben kaleciye. Oy, orada çok, çok güzel çekmedim ha. Çok güzel çekmedim bu arada orada. Ay ne kaldırmış. Cristiano Ronaldo işte ya. Ebesinin bu arada nedense FIFA bu FIFA'da şey oluyor. Oo mis gibi şey oluyor. FIFA'da nedense e, böyle Serbest vuruşlarda olmuyor yani. Serbest vuruşlarda çok hızlı vuruyor. Yani topu takip edemiyor. Yani böyle bir şey var. Anlamadım ama bunu düzeltirlerse sevinirim. O kadar sert vurulmaz ya. Girişine vurdum ama. Girişine vurdum ama. Ronaldo niye arkaya gitmişsin kardeşim ya? Ay. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, eşek eşek. Cristiano Ronaldo gidiyor. Oo, çalımları atıyorlar size. Thiago Silva, Thiago Silva. Lan Thiago Silva. Tek Thiago Silva'dan şu an. Önemli. Ay, çok güzel vurmadı orada. C R yedi Ronaldo. Ronaldo. Sıyırdı, sıyırdı. Vallahi sıyırdı, billahi sıyırdı. Arkadaşlar benim PlayStation'da, ha PlayStation değil, Xbox kullanıyorum ben de. Xbox'ta arkadaşlar Paris Saint-Germain ve Galatasaray maçı yaptım arkadaşlar. Ne, ne oldu söyleyeyim mi? Messi ile Rovaşata gol attım. FIFA yirmi üç hem Rovaşata gol, Rovaşata. Çok güzeldi benim için yani. Kuzenim Yusuf da oradaydı hatta. Yusuf'la birlikte çıldırdık var ya. Ay. Vallahi çocuk güldü. Ben de güldüm anlamadım. Oy bu arada Ronaldo çok çok güzel attı. Allah helal sana. Bu arada çok güzel vurmadı mı? Versin vallahi yapacağını. Hüseyni Ronaldo'yu gördü. Bence de offside. Ben kendi gözümle gördüm lan offside olduğunu. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano. Ronaldo. Plase kaçırıyoruz. Gol atıyoruz. Cristiano de Johnson Ronaldo. Ben bu Dede Johnson'ı nereden öğrendim? Ümidi kardeşim. Ümidi her türlü mo mobil, P C, işte yani nerede futbol oyunu varsa orada oynayabiliyor yani. O kadar. Ben o yüzden seviyorum adamı. Ronaldo vardı. O gol olsa çok güzel olur. Ronaldo. Çok doldurduk ama ay be, ay be yetişmedi. Ve maç bitiyor. Bitti.
Ha şöyle. Manchester City ve Brezilya maçı bitti. Hem de kolaylık D D X'i zormuş. Ama o kadar mal olamazsınız yani mal. Oğlum lütfen bir tane çıksın ya. Van Dijk çıktı. Mustafa bir de John Van Dijk. Van Dijk çıktı ya. Yok artık. Bende ne var söküyor oğlum. Van Dijk helal sana kardeşim. Arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kısa oldu mu? Olmamış. on üç dakika ya da on dört dakika falan gelmişiz. Kısa arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Kaç seviye atladık? dokuzuncu seviye olduk. Ne güzel. O bin beş yüz verdi ya. Lan bu görevler hala tamamlanmadı mı? Ben görev maçı iki kazandım mı? Ben görev... Tamam. Bana kırk bine veriyor. Evet. Üzerinde bomba veriyor oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor öyle? Arkadaşlar benim kalmayacak abi orada. Altı. Lan, lan yedi bin oldu. Ne? Kontrolü Gules, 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 Gules. Anlamadım ama.
İki Arkadaşlar. Takım bayağı güzel oldu. Allah. Gerçekten E S Ve böyle E S Ceneviz'de oldu. Loris'imize Loris gelmiş lan. Loris gelmiş. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.